Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizin konusu mübarek üç ayların ikincisi olan Şaban-ı Şerif üzerine olacaktır. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Her gün en az bu duayı bir iki defa okumamız gerekir Allah'ın izniyle. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Şaban benim ayım, Recep Allahu Teala'nın ayı, Ramazan ümmetimin ayıdır buyurmuştur. Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'dan sonra en fazla bu ayda oruç tutarlardı. Ashab-ı kiram Şaban hilalini görünce kendilerini Kur'an okumaya verirlerdi. Bu ayda manasını düşünerek bol bol Kur'an-ı Kerim okurlardı. Bu ayda yapılacak hayırlı işin sevabı kat kat verilir. Geçmiş günahlarımıza tövbe etmeliyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bol bol salatü selamı çoğaltmalıyız. Bu ayda bir yıl içinde ölecek olanların isimleri diriler defterinden ölüler defterine geçirilir. Bu ayın ortasında Berat gecesi vardır. Günümüzde oruçlu bulunmalı. Gecesini ibadetle ve uyanık olarak geçirmelidir. Bu gecede 100 rekat namaz kılınması tavsiye edilmektedir. Bu ayda hayır kapıları açılır. Günahlar silinir. Son pazartesi günü geçirilirse günahların bağışlanacağı hadis-i şerifte müjdelenmiştir. Müslümanların mallarını, zekatlarını fakirlere, Ramazan'dan tutacakları oruca kuvvet ve destek olması bakımından bu ayda vermeleri hayırlı ve güzel olur. Kısacası bu aylar değerlendirilmesi gereken kıymetli zamanlardan ve aylardandır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hiçbir ayda Şaban'dakinden daha çok nafile oruç tutmadı. Amellerden devam etmeye gücünüzün yeteceği miktarda alınız. Çünkü Allah sizden amelden bıkmadıkça sevabı vermekten bıkmaz buyurdu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz en sevimli namaz az da olsa bile devamlı kılınan namazdır buyurdu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ya Ayşe, bir sene içinde ölecek olan kimselerin isimleri bu ayda yaşayanların defterlerinden silinir, Azrail aleyhisselama teslim edilir. Ben de oruçlu olduğum halde ismimin defterinden silinip diğer deftere kayıt edilmesini arzu ve temenni ederim. Şaban, Recep ile Ramazan arasında bir aydır. Fakat insanlar onun faziletinden gafildir. Halbuki ondan kulların amelleri Rabbul Alemine yükselir. Ben de oruçlu olduğum halde amelimin Allah'a yükselmesini severim buyurmuştur. Recep ayının diğer aylar üzerinden fazileti, Kur'an-ı Kerim'in diğer kitapların üzerinden üstünlüğü gibidir. Şaban'ın diğer aylardan üzerindeki üstünlüğü benim diğer peygamberlerin üzerinden fazlım gibidir. Ramazan'ın diğer aylar üzerinden fazileti Allahu Teala'nın yarattığı varlıklar üzerine fazlı gibidir. Şaban'ın hilalini görünce kendilerini Kur'an-ı Kerim'e okumaya verirler. Adeta Kur'an üzerine kapanırlardı. Zengin Müslümanlar mallarının zekatlarını ayırırlardı. Zayıflar ve yoksulların Ramazan ayına hazırlanmaları için onlara verirlerdi. Valiler ve mensupların huzuruna valiler mahsuplarını huzurlarına çağırır, haddi şerif gerekenlere hükmü tatbik ederlerdi. Kendisine had gerekmeyenleri de serbest bırakırlardı. Tüccarlar borçlarını öderler ve alacaklarını isteyip tahsil ederlerdi. Ramazan hilalini görünce güzelce temizlik yaparlar. Boy abdesti alırlar ve itikafa girerlerdi. Bu ay Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin salatu selam ayıdır. Bu ay hayır kapılarının açıldığı aydır. Bu ayda bereket iner. Bu ayda hatalar işlenmez olur. Bu ayda günahlar silinir. Bu ayda yaratılmışların hayırlısı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üzerine pek çok salatü selam getirilir. Nitekim Allahu Teala yüce kitabından gerçekten Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Onun şeref ve şanını yüceltirler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin. Allahümme salli ala Muhammed deyin ve gönülden teslim olun.
Peygamber Efendimiz bana bir defa salat-ı şerife okuyana Allahu Teala 10 kere selavat okur. Yani ona 10 defa rahmet eder buyurmuştur. Hiçbir akıllı mümin bu ayı gafletle geçirmemelidir. Bilakis günahlardan tövbe ederek temizlenmek suretiyle Ramazan ayına hazırlanmalıdır. Allahu Teala'ya Şaban ayından daha fazla yalvarıp yakarmalı ve o ayın sahibi, şefaat sahibi ile tesevvülde bulunarak Allah'a dua etmelidir. Ta ki kalbinin bozuk hali düzelene kadar sırrın hastalıkları tedavi edilmeli, tövbe ve ibadetleri yarına bırakmamalı, tahir etmemelidir. Çünkü bu günler üçtür. Bir, dünkü gündür, geçip gitmiştir. İki, bugünkü gündür, hala işlenmektedir. Üç, yarınki gündür, bu da bir ümittir. O güne çıkarılır mı, çıkılmaz mı bilinmez. Geçen günden ibaret almalı. Bugünü bir ganimet bilmeli. Yarın mutahharadır tehlike ki yetişip yetişmeyeceğini bilmiyorsun. Recep ayı geçti. Bir daha geri gelmez. Diğeri Ramazan ayı ise beklenmektedir. Buna da erişip erişemeyeceğimizi bilemiyoruz. İçinde bulunduğumuz Şaban ayına gelince bu iki ay arasından bir vasıtadır. Ondan ibadeti bir ganimet bilmelidir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza ile Fatiha.